FanToken Talks'un herkese merhaba. Biliyorsunuz Avrupa Ligi playoff maçları başlamak üzere. Bugün 8 Şubat 2022, 17 Şubat 2022'de ise Avrupa Ligi, UEFA Avrupa Ligi playoff maçları başlayacak. Biz de bu maçlar başlamadan önce bir fan token sepeti yapalım istedik. Şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde fan token olan takımlara bir bakacağız. Bunlar hangi fan token sağlayıcısının altında listelendi, onlara bakacağız. Fiyatlarına bakacağız. Bir de bir Excel tablosu oluşturduk, onlara bakacağız. 1000 dolar olarak belirledik bu arada. Yine UEFA Şampiyonlar Ligi fan token sepetinde olduğu gibi bunda da 1000 dolarlık bir bütçeyle bir sepet yaptık. Dilerseniz hemen detaylara bakalım. Şimdi biliyorsunuz gruplarda lider olan takımlar Galatasaray ve Monaco fan token olmak üzere ayrışıyorlar. Bir de bunların dışında bu 8 takımın ikisinin fan token'ı var. Bunların dışında geri kalan diğer 8 takımda ise 5 tanesinin daha fan token'ı var. Bunlar Dinamo, Napoli, Barcelona, Porto ve Lazio olmak üzere 5 adetler. 17-24 Şubat 2022 tarihlerinde oynayacaklar. Ve daha sonra geriye kalan 16 takım ise 10-17 Mart 2022 tarihinde oynayacak bu maçları. Dolayısıyla hala erken diye düşünebiliriz. Eğer potansiyel olarak başarı yakalayacağını düşünüyorsanız bu fan tokenların, şimdiden siz de bir sepet oluşturabilirsiniz. Ben şimdi playoff turunda kura sonrası eşleşmeleri alt alta koydum burada. Fan token'ı olanları ise koyu renkle belirttim. Burada Dinamo var, Barcelona ile Napoli karşı karşıya, onlar var. Rangers var, Porto ve Lazio var, onlar da karşı karşıya. Bugünün tarihiyle 8 Şubat 2022 Türkiye saatiyle 17.00 fiyatlarında alt alta koydum dolar bazında. Aşağıda ise burada yer alan bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını değindik. Nitekim de öyle. Kararı tamamen siz kendiniz alın. Bunlar sadece bir değerlendirme olarak hala çok erken olduğunu gösterme amaçlı olarak bu yayını ve haberi yaptık. Fiyatlara bakacak olursak Monaco 7.31 Chiliz'den işlem görüyor. 1.61 dolar. Dilerseniz hepsinin dolar fiyatını söyleyelim. Nitekim hepsi Chiliz borsasında değil. Galatasaray 2.88, Barcelona 6.62, Napoli 4.72, Porto 3.37, Lazio 3.51, Dinamo 0.91, Rangers ise 6 centten işlem görüyor. Bunlar neden önemli? Yani hepsinin Chiliz bazında listelenmediğini biliyoruz. Ayrıca farklı borsalarda listelenenler de var. O yüzden hepsini dolar bazında baktık. Şimdi Excel tablosuna gelecek olursak burada bir fiyatlandırma çıkardım. Chiliz'le almak isteyenler için burada bir toplam Chiliz değeri sütunu var. Oraya göz atabilirsiniz. Dolar değerini de ayrıca bir sütuna koydum. Buradaki takımların yanındaki işaretler ise Monaco'nun UEFA Avrupa Ligi'nde birinci sırada olduğunu gösterme amaçlı. Aynı şekilde Galatasaray da öyle. Buradaki iki artılar ise bu takımların kendi liglerindeki başarılarından kaynaklı olarak koymuş olduğum simgeler. Nitekim bunların kendi içinde bir avantajı oluyor. Yani olur da UEFA Avrupa Ligi'nde başarı gösteremediler, kendi liglerindeki başarılarından dolayı yine fiyatları yükselebilir diye özellikle belirtmek istediğim için bunları koydum. 8 Şubat saat 17 fiyatları olduğunda tekrar belirtmek isterim. Burada sepet ağırlığına bakacak olursak Monaco'ya 30 verdik. Çünkü Monaco'nun ligde bir başarısı yok. UEFA Avrupa Ligi'nde de bir başarısı daha düşük diğer takımlara göre. Galatasaray neredeyse küme düşmek üzere. 13. sırada şu anda kendi liginde. Dolayısıyla Galatasaray'daki iç karışıklık sonrası da fazla bir fiyatlanma olabileceğini düşünmediğim için böyle bir ağırlık verdim. Barcelona'yı burada en yüksek seviyede tuttum. Bir 400 dolara ona ayırdım. Barcelona güçlü rakiplerden, güçlü adaylardan. Napoli kendi liginde başarılı olmasından dolayı yine de 10.35 verdim. Burada daha önceden de bahsettiğim gibi Barcelona ile Napoli kendi arasında bir maç yapacak ve buranın kazananı bir sonraki tura geçecek. Dolayısıyla bunlardan biri eğlenecek gibi olacak. Hani o yüzden bu ağırlığı verirken sizin de dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Aynı şekilde Porto Lazio ile maç yapacak. Buranın kazananı bir üst lige gidecek. Burada Porto kendi liginde birinci sırada olduğu için 40 adet alımı uygun gördüm ve hani Lazio'ya da yine bir şans vermek istedim. Onun da 35 yazdım. Burada Dinamo Dortmund'la oynuyor.
Yani kazanma şansı çok düşük ama kendi liginde birinci olduğu için yine de bir ne olur ne olmaz diye ona da bir 35 adetten uygun gördüm. Nitekim fiyatı çok düşük, 0.91 dolardan işlem görüyor. Burada Rangers ise farklı bir pariteden olduğu için, yani farklı bir borsada olduğu için, bir de ulaşımı daha zor olduğu için globalde 6 sentten işlem görüyor. 200 adet yazdım. O da 12 dolarlık bir seviyeye tekabül ediyor. Burada Rangers neden kazanamaz gibi bakacak olursak Rangers Sevilla ile oynuyor. Sevilla her ne kadar burada ligde, Avrupa Ligi'nde birinci sırada yer almasa da UEFA Avrupa Ligi'nin en başarılı takımlarından biri. Dolayısıyla Rangers'ın işi zor. Bu yüzden de ona biraz düşük bütçe ayırdım. 12 dolarlık bir ağırlık verdim. Burada toplamına bakacak olursak 998 dolar gibi bir şey yapıyor. Yani 1000 dolara tamamladık diyebiliriz. En yüksek verdiğimiz ise Barcelona'ydı. Tekrar belirtelim, Napoli'ydi ve Porto'ydu. Diğerleri ise daha aşağıda kalıyorlar. Şimdi bir de niye bakalım? Bu arada yorumlarınızı ve sorularınızı canlı chat kısmına yazabilirsiniz. Ya aslında bir şeye bakmaya gerek yok. Çünkü fiyatlar belli, ligdeki yerleri belli. Ben burada kendi ligindeki potansiyel olarak başarı yakalaması gereken takımlara da yer verdim. Tercih sizin, yani böyle bir fan token sepeti yapar mısınız, yapmaz mısınız bilmem ama bence hala çok erken fan tokenların fiyatlanması için. Dolayısıyla takip etmenizde yarar var. En azından satın almasanız bile takip etmenizde yarar var diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı lütfen bırakmayı unutmayın. İlerleyen haftalarda maçların durumuna göre tekrar bir değerlendirme yayını yapacağız. Kanala hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Gün içinde bizi Telegram'dan da takip edebilirsiniz. Anlık bildirimler oldukça işinize yarayacaktır. İyi akşamlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.